Selamünaleyküm cümleten evimize, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı bereketli günleriniz olsun bacılarım. Şöyle trilçeyle açılış yapıyoruz bugün. Uyandıran Rabbime şükürler olsun. Uyandım. Kahve suyu koydum. Kalkınca Kayra kahve içiyor. Ben de kahve içiyorum. Emine kahvaltı yapmadan gidiyor okula. Kayra da kahvaltı yapmadan gidiyor. Dualarınızda bizi de bulundurursanız çok çok sevinirim. H Y P puanlar vermeyi unutmayın bacılarım. Şöyle hemen konuşmaya başlayayım. Akşam Emine mutfakta uğraşıyordu. Poğaça mı yapsam, kek mi yapsam, trilçe mi yapsam, şunu mu yapsam, bunu mu yapsam diye. Ondan sonra trilçede karar kılmış. Dolaptan çıkart anne biraz şeye koyan mı dedi. Saklama kabına trilçe koyan mı dedi. Şöyle saklama kabımıza koydu. Gördün mü anne diyor. Yok görmedim annem dedim. Şöyle trilçe yapmış. Ellerine sağlık. Allah'ım ağızdan yemeği nasip etsin. Keseceğim bunu. Şöyle karşıdan kesmiş mi? Hiç mi kesmemiş? Bilmiyorum. Hiç kesmemiş herhalde. Keseyim koyayım. Okulda yesinler. O zaman ben bunu hemen bir tabağa koyayım şu saklama kabımın içine. Ee, beslenmeye ne koyacağım diye düşünüyordum. Bugün de bunu yesin bakalım, ne yapalım. Emine'me tatlısını koydum. O okula gitti. Kayram da gitti. Şöyle ablamgilin bana aldığı mor soğandan küçüklerini seçtim. Robottan geçirdim iyice nazım. Bugün günlerden pizza günü. Artık okul başladı. Ne pişirecek, ne yedirecek, beslenmeye ne koyacağız tasası da başladı. Bu sefer biraz canlı yapıyorum ki dolabıma atayım. Birkaç gün arayla ara ara götürsünler. Şöyle ben altına bol soğan kavuruyorum. Üzerine de domates sosu döküyorum. Yapmak isteyenler ya da hiç yapmayanlar bir deneyin. Bana o kadar çok hak vereceksiniz ki abi ne bu lezzet diyeceksiniz, yemin ediyorum. Vallahi o kadar güzel oluyor ki. Ben çok seviyorum. Siz de seveceğinize inanıyorum. Çünkü lezzet güzel. Yapmak isteyenler altına böyle soğanlı kavursun. Domates sosunu da döksün. Pişirme kağıdı alıp geleceğim. Kağıt bitmiş, evde yok. Zeytinin çekirdeklerini çıkarttım. Zeytini aldıydım ya geçen hafta. Onun çekirdeklerini çıkarttım. Çıkartılı hazırda satılıyor da. Aman ona para ver, ona para, para ver. Çıkarıverdim vallahi. Hemen çıktı o da. Bu güzel iyi, iyi çıktı ki. Biraz sonra buna domates sosu dökeceğim. Hamurumu yoğurdum. Bahçemden, kendi bahçemden, şu kapının önündeki bahçeden kapya biberi getirdim. Onları da göstereyim şöyle. Şöyle tepsilerimi hazırladım. Buralar berbat. Görüyorsunuz.
Şu benim bahçemin biberleri bir bakın bir nasıl güzel. Kendi bahçemin yeşilli, kırmızılı. Şöyle kapya biberimi doğradım. Bu da zeytinim, çekirdeğini çıkarttım. Bunu hepsini bir hazırlayayım. Ondan sonra burayı bir derleyeyim, toplayayım. Oturduğum yerde pizzalarımı yapacağım. Şu aldığım zeytin. Güzelmiş tadı. Bir de hiç şişi yok. E, tuzu yokmuş. Gerçekten helal olsun aldığı adamın aldığı para. Tuzsuz dedi, inanmadıydım. Çünkü kaç kere az tuzlu yazıyor. Kaç kere aldım, hep tuzlu tuzlu dediler. Yani tuzsuz dediler ama tuzlu çıktı. Tepsilerim hazır. Bir sudan geçireceğim bunları. Ondan sonra içine yağlı kağıdını koyacağım. O zaman şuraları bir derleyeyim, toplayayım ben. Malzemelerimi doğrayayım, hazırlayayım bir ileyene. Şöyle domates sosumu kattım. Soğanımı güzel bir kavurdum. Domates sosumuz o kadar güzel olmuş ki. İki kasa domates aldıydım. Bir avuç Arnavut biberi de kattım içine. Hafiften böyle yutkunurken acısı var, pek güzel. Acı sos gibi aynı. O kadar güzel olmuş ki tatlı bir acısı olmuş. Çok güzel. Biz çok acı yiyemiyor. İçine bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber. Ee, başka. Bunları kattım. Bir çay kaşığı da toz biber. Hepsini güzel kavurdum. Ondan sonra beş on dakika kavrulsun. Şöyle içine o görünenler de nane, kekik ara ara görünüyor ya. Onlar. Ama bu patladığı için her yana çat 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 gidiyor, sıçrıyor. Şöyle her hazırlığımı yaptım bacılarım bu sefer. Tezgahın üstüne yapmayacağım. Şuraya bir sofra serdim. Oturacağım. Oturduğum yerde hem video çekeyim, sohbet edeyim. Ee, şöyle bir de naylon dikmesi serdim. Şöyle pişenleri cıcık ilk sıcağı çıktım. Bunun altına koyacağım kenardan. Şöyle malzemelerimi de kattım. Mısırımı kattım. Mantarımı doğradım. Zeytinimi attım. Altında kapya biber. Biraz da yeşil biber bıraktım altına. Küçük küçük yeşil biberleri de doğradım. Karıştırmadım. Hep mısırla mantar gibi duruyor ama daha karıştırılmadı. Tepsilerimi koydum. Sosumu yaptım. Sosum çok sıcak. Şöyle karıştırırken görürsünüz buharından. Bol soğanlı domates sosu. Hamurum da mayası geldi. Ne eksik? Yağlı kağıt eksik. Kayra'yı okuldan alacağım bugün, öğle yemeğine gelecek. Ama pişirmem gerekiyor. Bir tanesini pişireyim. Ondan sonra yağlı kağıdımı alayım geleyim. Bir tane yağlı kağıt var ama ona gitmez. Hemen onu alayım geleyim. Pişireyim, onu alayım geleyim. Öyle yapayım.
Ya da bir tanesini pişireyim. Hayra'yı almaya gideceğim öğlenin. Gelirken de devamını alayım. İki kere çarşıya gitmeyin. Güzel fikir. Tamam. O zaman hemen bir tanesini pişireyim, yapayım hemen. Bana kolay gelsin. Evet bacılarım, ben başlıyorum. Hatta biraz bir uğraştım. Yemenimin ucu ne? Un olmuş bile. Ana. Önlüğüm nerede ki anam? Yine yıkamaya attım. Yemek yapıyorum, bir yıkıyorum. Bir yemek yapıyorum, bir yıkıyorum onu da. Şöyle hamurum çok yumuşak olduğu için un atmazsam yapışıyor. Normalde bu kadar un atılmaz da. Hı. Bir an önce yapıvereyim bir tane. Yağlı kağıdında iki tane varmış. Ben de bir tane var sanıyordum ya. İki taneymiş ana. Ununu kaybediyorum şöyle şiştikçe. Heh. Merdaneyle basıyorum ki pek kabarmasın. Unumu da iyice aldım. Eledim de. Unumu da dışarıda eledim biliyor musunuz? Eve toz oluyor, un, unun toz oluyor diye. Pek özlüymüş. E, toplandıkça geri toplanıyor. Bimin unu bimin. Okulcun çocuğun varsa böyle ne yapacağım, ne iş hazırlayacağım diye insan bir telaşa düşüyor. Her şeyler evlatlarımız için. Yuvarlak yapsam o da iyi olur mu ki? Ben hep uzunlamalına yapıyorum şöyle. Tepsiye göre çok uğraşmayayım, hemen bitsin diye. Daha sonra da dilim dilim yapıyorum. Soğuyunca dondurucuya atıyorum saklama kaplarında.
Kayra gelmeden pişsin bir tane. Emine'yi de arayayım. O da gelirse gelsin. Gelirim derse ona da giderim, alırım gelirim hemen. Hı. Yuvarlak da yapsam olurdu da yuvarlak yapmadım ama. Buraya da bir sürü sarmış. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Buna iki kaşık yetiyor. Hmm, neyi unuttum biliyor musunuz? Peynir rendelemeyi unuttum. Ben de diyordum ki neyi unuttum diyordum. Domates sosunu en çok biz bunda kullanıyoruz işte bacılarım. Kimi diye geçen o kadar domates sosunu ne yapacağım, niye yaptın diye. İşte kullanıyor ki yapıyor. Kullanmasak yapmazdık. Şöyle ekmeği sürün yiyin yani, o kadar da güzel. Şey gibi hmm, ay biberli ekmek yapıyorlar ya. Aynı onun gibi oldu. Sırtımda nasıl ağrıyor. Ölüyorum inanın vallahi diyorum bak. O kadar çok ağrıyor ki.
Herhalde cuma günü mü? Ayın on dokuzu cuma gününe mi denk geliyor? Ayın on dokuzunda randevum var benim şimdi hastanede. Göğsüm için gidiyorum ya, ultrasonum var. Allah'ım hayırlı güzel sonuçlar almayı nasip etsin inşallah, kurban olduğum Mevlam. İnşallah Allah'ın izniyle. Kaç aydır bekliyorum biliyor musunuz ultrason sırasını? Çoğu takipçim yazmış. Rabiş özelde git de çektir. Ondan sonra orayı bekleme diye. Ne özele de gittim ne de çektirdim. Git dedim, kurdalayıp durmayacağım artık dedim. Her şeyi oluruna bıraktım. Hiçbir şeyde hevesim kalmadı. Hiç. Canım hiçbir şey istemiyor çünkü. Hı, nasıl çirkin durdun kocaman. Biberini mahsus çok doğradım. Çünkü biber lezzetli oluyor. Domates yapmıyorum ben buna. Domatesin sosu var. Hem de domatesini niye yapmıyorum? Ee, domates sosumuz var. Domates de sulandırıyor. Vıcık vıcık <laughs> diyor. Hiç kafam yok bugün. Sucuğu da unuttum içine. Gördünüz mü? Heh. Rabiş bacınızın kafası bu kadar. Çünkü yemek de çok güzel olmuşmuş. Kaynatama da götürdüm. Şöyle birkaç tane de mantar koyayım. Göze görünsün yeter ya. Elimle de bastırayım da hamurun içine girsin. Gideyim sucuğu da getireyim bari. Şu hamurumu da kurutmayayım. Hamurumuz kurumaz. Yumuşacık hamurumuz. Ay. Ben bunu yapana kadar hamur yeniden dolup dolup taşacak herhalde. Sucuğuna Anam. Ne yapacağım sucuğuna? <laughs> Kaşar peynir. Ama böyle bile görünüşü güzel oldu. Bir bakın hele. Çok şahane oldu. Hemen şuradan bir sucuk çıkarayım. Ana sucuk.
Pek güzel oluyor sucuğun da. Sucuğumuz da don. Şöyle bunda kaşar peynir var azıcık. Şunda da bu da don sucuğumuz. Bıçağımı alayım. Ne lazım? Rende. Bir de fırınımı açayım, hemen ısınsın. Maxi'ye getirdim. Ay. Hı. Esas peynir mi? Naylon mu? Hiç belli değil. Daha kadar eriyor. Belki de naylondur. Hiçbir şeye güven kalmadı ki artık. Heh. Ama bu yeter. Şunu da biraz sonra açayım. Şuradan don sucuktan. Kendi sucuğumuz bu bizim. Donuyla pişsin. Ben diğerlerini yapana kadar bunun donu çözülür de. Yemenimin ucunda onu da görüyorsunuz ne?
Kendim yaptım ben bu sucuğu. İçine bol sarımsak, ondan sonra karabiber, kekik, kekik demişsin pardon, karabiber, kimyon, toz biber. Ondan sonra kıymayı gittim çektirdim geldim. Ondan sonra güzel bir yoğurdum. Kendi yapanlar var mı evde sucuğunu? Güzel bir yoğurdum, malzemeleri kattım. Ondan sonra da götürdüm. Bağırsağı basıttırdım. Hem biraz daha ucuz oluyor. Tabii ki bağırsak parası da alıyorlar. Ama yönlü oluyor. Çok ucuz oluyor böyle. Şöyle. Dumanı üstünde. Zera da şu araya oturdu. Fırınım ısınıyor. Bol sucuk da iyi olmaz da. Yeter ya. Şimdi ben bunu göstermek için oturdum buraya ya. Bunu da yaptım. Bunlar fırın, bunu fırına süreyim. Üstüm başımı derleyeyim, toplayayım. Rahat rahat oturayım. Videomu da kapatayım. Böyle olmuyor ana. Bakın hele yemenimin ucuna un döktüm. Şimdi artık eleştiri alırım. Bunu hemen fırına vereceğim. Bir daha göstereyim. Bol sucuklu, az peynirli oldu. Diğerini şişitmedim, rendelemedim. Şimdi diğerini de rendeleyip o zaman hepsini ben bir yapayım. Ondan sonra göstereyim bacılarım. Vallahi rahat edemiyorum. Üstüm başım pek şey oluyor. Yani yemenim neyim? Şöyle yemenimi neyim bir rahatlatayım. Şöyle peynirini de üzerine hepsini rendeledim. Bir tanesi fırında pişiyor. Diğerini de bir yapayım. O da pişsin. Evet bacılarım, şöyle bitirdim. Hepsini dilim dilim yaptım. Kaç tepsi oldu saymadım. beş altı tepsi olmuştur. Çünkü bayağı geç bitirdim. Şöyle bol malzemeli, altı üstü kızarmış. Hepsi pek güzel oldu. İnceliği falan o kadar güzel oldu ki. İncecik. Emine hemen tabaklara koymaya geldi. Hadi bakalım. Koysun, karnımızı doyuralım. Bunu ben saklama kaplarına koyuyorum. Bayağı bir gidiyor bu.
O ayranla içecek. Çay koymadım. Kahvaltı bile yapmadım inanın. Şöyle çarçabuk hemen bir fırınımın içini dışını tertemiz ilacıyla sildim. Fırınımı temizledim. Ee, bunu kaldırınca sofrayı makineye atacağım. Çünkü e, şey diye görüyorsunuz ya işte buralara yadesi diyedi. Bunu makineye atayım. Bir de buraya süpürge tutayım. Daha soframı da öbür taraftan <laughs> toplamadım. Bir ucu da görünüyor. O zaman bizlere afiyet olsun. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Emine bir hele tabağı göstereyim hele annem. Aha, birini de düşürdük şöyle. Görünüş süper. Nasıl ince olmuş. Bu sefer çok ince oldu. Behlül aradıydı. Ona da göstereyim nasıl pek ince oldu diye. İyi işte hatun diyor. Şey diyor. Pizza ince olur diyor. Aşırı derecede ince oldu. Bakın hele incecik. Pek de güzel oldu. Haydi. Şöyle bitirdim bacılarım. Hepsini paketledim. Şunu kaynatama ayırdım. Götürüm de yesin. Şunları da öyle kahvaltıdan yiyeyim yerim diye kenarlarını ben kendime ayırdım. Onları ben yiyeyim. Zaten bunlar okula gidince ben öyle atıştırıyorum sadece. Kahvaltıda yapmıyorum da. Şöyle paketledim. Okula giderken bunu bir götürmedi. Yarısını Emine, yarısını da Kayra götürüyor. Arkadaşlarına yiyorlar. Biraz çok oluyor ama arkadaşlarla beraber yiyorlar. Hemen şu örtüleri makineye bir atayım, çırpayım. Bunları dediğim gibi dondurucuya koyacağım. Dondurucuya girmeye hazırlar onlar. Birisi çıt çıtlı, kilitli saklama kabı. Dört tanesi de öyle. Keşke bundan daha çok alsaydım. Yolum Aksaray'a düşerse ayın on dokuzuna gideceğim ama hastane işim var. O tarafa hiç geçemem herhalde. Şundan almayı istiyorum. Bunu da kaynatama üzerine bir poşet geçireyim. Bunu götüreyim de o da çay neyim koyduysa çayla içsin. Güzel oldu ama yumuşacık pamuk gibi. Çok incecik oldu. O kadar yumuşak oldu ki tek elimle gösteremiyorum. Çok yumuşak. Heh, zeytini de çıktı bile. Zeytinin bayağı iri doğramışım. O üzerindeki kara kara ve iri duranlar <laughs> zeytin. Biraz da sucuk, koy sucuğu da öyle duruyor. Neyse bacılarım, siz Allah'a emanet olun. Ben bunları yerine yerleştireyim. Kaynatama da vereyim geleyim. O zaman bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. H Y P puanlar vermeyi unutmayın bacılarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.